Kaybolduk Yaşar.
O itin peşine takılmasaydın kaybolmayacaktın.
Öyle deme ama. İt değil o. <laughs> İsim koydum ben ona. Armut. <laughs>
Armut diye köpek ismi mi olurmuş?
Olur tabii. Ya Armut ne güzel. <laughs>
İyi iyi tamam güzel. One minute.
Yes.
Ah evet dedi. Ya arkadaş anlıyorum bu İngilizceyi ama konuşamıyorum anasını satayım. Şimdi ne diyeceğiz? Bu ne?
Arif yaptı. Çevirici.
O yanı yerine dedemin radyosuna benziyor. Ne işe yarayacak?
What do you want?
Ne istiyorsun?
Ne istiyorsun? Onun kadar bizim de İngilizcemiz var herhalde. Şimdi mister.
Alete konuş Yaşar.
Ya bir sus lan.
Shut them.
What did you say?
Ben bir şey demedim. Alet dedi. Ne dedi oğlum bu?
Armut. <laughs>
Sorry, sorry.
ვინა ხარ შენ საერთოდ?
Çok sorry.
წადი რა ძმაო, საქმეს მიხედე.
Gel lan buraya. Orhan! Lan oğlum bizi nerelere sok.